Yasal uyarımızı okuyalım. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. İnceleyeceğimiz hisse Net Holding. Aslında bu hissenin analizini 2 hafta önce de yapmıştık. Ama şimdi bazı takasta değişimler oldu. Tekrar hisseyi inceledim. Tekrar teknik analiz yaptım. Ve bazı sonuçlara ulaştım. Sizinle bu sonuçları paylaşacağım. Şimdi öncelikle 10 Şubat 2024'te yapmış olduğumuz analizde şurada Net Holding üst banda geçiş yaptı mı? Aslında biz bu analizi yaparken normal grafikten faydalanmıştık. Şimdi logaritmik bir grafikle bu hisseyi tekrar analiz edeceğim. Biliyorsunuz bizim kullandığımız James diye bir formül var. Bunu daha önce de söylemiştim. Kendi geliştirdiğim bir formül. Ve bu formül bize hissenin toplanıp toplanmadığını söylüyor. Şimdi o zamanki değerlerle şimdiki değerleri bir kıyaslayalım. O zaman ne demişiz mesela? 28.60 iken analiz etmişiz. RSI 68.83'müş. Şu an 68.85. Çok bir değişim olmamış. Fiyat %28.60'dan 29.40'a çıkmış. %3 civarı bir artış göstermiş. James 0.36. O zaman şu anki James 0.25, o zamanki 0.36'ymış. Hafif bir düşüş var. Bunlar normal. James düşebilir. Yeter ki çok sert düşüşler olmasın. Yani yavaş yavaş düşer. Daha sonra yine çıkar. Bu gayet normal. Önemli olan şurada ulaşmış olduğu daha önceki zirve. Daha önce şöyle bir 0.52'lik bir değer üretmişti. Bu bizim için önemli. Ve hatta 59 gayet iyi bir değer. 0.59. Zaten böyle bir değer üretmese bizim listemize bu hisse girmezdi ki Vestel de öyle. Hala yükselişini devam ettiriyor. Yine Keboru bunlardan biri. Yine Karye'de aynı şekilde analiz ettiğimizden itibaren çok iyi yükselişler yaptı. Şu an dinlenmeye geçti. O ayrı konu. Ama sonuç itibariyle bizim bu yakaladığımız hisselerin birçoğu bu analizden geliyor. Ve tabii biz bu analizlerimizi kap haberleriyle ve temel verilerle de destekliyoruz. Ki bunları desteklemezsek buradaki üretilen değerler biraz havada kalır. Yani bazı hisseler var mesela yine böyle çok yüksek değerler üretebiliyor. Bazılarının altı dolu oluyor. Tabii bunlar analiz edilerek, araştırılarak bulunabiliyor. Mesela Fonet çok iyi değer üretti ama analizini yapmadım. Ve şu an hani hissede gayet tavan tavan gidiyor. Açıkçası çok yükseldiği için Yani bu o hisseyi çok da analiz etmek istemedim. Ama aslında bu analizden çıkan bütün hisseleri objektif bir şekilde değerlendirmek gerekiyor. Belki bir kap haberi olabilir. Belki beklenen bir işte satış olabilir. Şirket satışı ya da işte bir anlaşma olabilir. Tabii bunları araştırmadan, analiz etmeden öğrenme şansımız yok. Ama her hisseye de bakamıyoruz maalesef. O kadar da vaktimiz olmuyor. Daha çok ben aslında adını duyduğum, böyle geçmişinde bildiğim hisselerde yoğunlaşmayı tercih ediyorum. Yani o analize bir hisse takıldığı zaman hisseyi aşağı yukarı geçmiş borsa tecrübelerimizden de faydalanarak bildiğimiz için evet bu analize girmiş, iyi de bir hisse dediğimiz hisse olursa onun bir şöyle bir kap haberlerini falan kurcalıyorum. Ama mesela atıyorum Avhol de girdi geçenlerde ama işte bir temel analizine falan bakmaya gerek duymadım. Zaten aşağı yukarı biliyoruz nasıl bir hisse olduğunu. Herkesin bildiği tarzda hisselerden işte. Onun haricinde yine bu tarz böyle giren hisseler var. Böyle özellikle gözaltı pazarında falan günde 4 defa işlem yapan hisseler oluyor. Mesela onları çok analiz etme ihtiyacı duymuyorum. Ama böyle Net Holding, işte Vestel, Karye gibi böyle temeli de güçlü, geleceği parlak hisseler yakaladığım zaman, Kebor'u yine bunlardan biri. Yakaladığım zaman onların şöyle bir kap haberlerine, temel analizine bakıyorum. Eğer üretilen CM'si destekleyici verilerde varsa hisseyi radarıma alıyorum. Şimdi Net Holding aslında biz radarımıza almıştık 10 Şubat 2024'te ama bazı araştırmalar sonucunda bazı hedeflerimi aslında biraz değiştirdim. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu hissenin Net Holding çok fazla bir reklamı yok. İlk tespitlerimden biri bu. Twitter'da ya da işte diğer belki hani yani özellikle Twitter'da çok fazla reklamı yok. Çok fazla öneren üstad yok. Yani üstad diyorum ama ben aslında hani yani kinayeyle artık söyleyeyim, üstadlar diyeyim. Üstadlar yok. Şöyle söyleyeyim. O zaman 27 en düşük demişiz. Ben biraz daha bunu 27 yine evet olabilir en düşük seviye, düşebileceği en düşük seviye, hatta 25 en düşük seviye olarak, hatta 24 lira olarak da düşünebiliriz. Şimdi bizim şöyle bir şeyimiz vardı hatırlarsanız, risk kazanç oranı. Ben ne kadar risk alıyorum, karşılığında ne kadar kazanç elde edeceğim.
Bu benim için çok önemli. Mesela dedim ya, mesela Fonet de çıkıyor bu analizde ama şimdi ben orada belki Fonet'i Twitter hesabımda yine yapmış olduğum paylaşımlarda çok uçuk bir fiyat buldum hedef olarak. Belki de gidecek oraya ama şimdi bir anda böyle 2 haftada falan %100, %200 yapmış bir hisse olduğu zaman ondan biraz böyle korkuyorum. Analiz etmek istemiyorum. Ama böyle yavaş giden ve Cemıs'ı yani şöyle, bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Yani hisse yavaş yükseliyor ama hisseyi topluyorlar. Yani bu hisseleri seviyorum. Çünkü bu hisseler alacaksın, bakmayacaksın. Öyle hisseler. Şimdi niye söylüyorum bunu? Bakın. 24 lira gelebileceği dip seviyeler. Bakın şuraya toslamış, geri dönmüş. Toslamış, geri dönmüş. Üçüncü de geçmiş. Yani kuvvetli bir direnci geçmiş. O yüzden bunun düşebileceği minimum seviye 24 lira. Yani 24'ün aşağısına gelmesi demek ülkenin çok böyle bir krize falan girmesiyle ancak mümkün. Onun haricinde ben 24'ün altına geleceğini çok zannetmiyorum. Yani bitti yani o olay, öyle söyleyeyim. %17'lik bir düşüş olabilir. Şimdi yukarı doğru şimdi bu hissede şöyle bir şey var. Tekrar söylüyorum. Daha öncekinin normal grafikle bakmıştım. Şimdi logaritmik grafikle bakıyorum. Niye logaritmik grafikle bakıyorum? Çünkü bu hisse logaritmik grafiğe daha uygun. Özellikle haftalıkta bakın. Şöyle uzun vadeli bakacak olursak bakın şöyle uzun vadeli olarak bakın şöyle logaritmik bakıyorum haftalıkta. Şimdi şu birinci bölge bakın. Hemen şöyle isterseniz kademe çizgim var benim. Bakın şu çizgiye dikkat edin. Bak şöyle ilk başladığı yerler burası. Koydum, tam denk geliyor. Koydum, tam denk geliyor. İkinci bölge. Tabi bunlar çok uzun süreçler. Mesela işte 94'ten 97, 3 yıl sürmüş mesela bu bandın üstüne atması. İşte 97'den bakın atamamış, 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 atamamış. Logaritmik grafik nasıl çalışmış bakın. 1, 2, 3, 4, hatta 5, 6'da falan geçmiş yani. Ve bu ne kadar sürmüş biliyor musunuz? 2000'den 2011'e kadar. Yani 11 sene. Tam 11 sene bu seviyenin üzerine atamamış ve attıktan sonra da bir üst banda geçiyoruz artık. O da 16.66 seviyesi oluyor. 16.66 seviyesi bir üst band. Orası da 2011'de şuraya kadar 2023'e kadar denemiş. 2023'ün Ağustos'unda kırmış.
Yani bu da ne demek oluyor? 2012'den işte bu da 9 sene falan sürmüş. Şimdi yeni bant artık bu. Bu bantta 185 lirayı gösteriyor. Peki yine 8-9 sene sürer mi bu? Yoksa bakın şurada olduğu gibi hani ilk piyasaya işte 94'lü yıllarda girmiş gibi duruyor. 94'ten işte ne zaman? 97, 3 senede mesela. Acaba şimdi burayı ne zaman kırmıştı? 14 Ağustos 2023, şimdi 14 Ağustos 2024 olacağız. 14 Ağustos 2026'da mı acaba geleceğiz bu 192'ye? Yoksa eskisi gibi olmayıp da bir anda 192'ye çıkacak mı? Şimdi 192 hedefi var. Öncelikle onu söyleyeyim. Uzun vadede. Ben 3 sene içerisinde falan olabileceğini düşünüyorum o seviyede. Yani yaklaşık bir 5 kat yapıyor. Biraz daha yıllık düşünelim. Şimdi borsadır bu, belli olmaz. Bir anda nasıl hisselerin gittiğini biliyoruz. Ve bu hisselerde bir potansiyel ben görüyorum. Tekrar söylüyorum, bu hissede bir potansiyel görüyorum. Daha önceki Cemis tecrübelerimden de bunu söyleyebilirim. Çok hisse yakaladım ben bu analizle. Yani Asuzu, Rıtalp, işte yine Dobur, yani böyle 10 kat, 20 kat giden birçok hisseyi bununla yakaladım. Şimdi şöyle kısa vadeli bir bakacağız. Kısa vadeli dediğim 3 ay içerisinde, 4 ay içerisinde bu hisse nereye gelir? Bakın şu hareketi bence yapıyor ilk aşamada. Yani Mayıs ayından Eylül ayına kadar, yani 3-4 aylık süre içerisinde işte 8 liradan 24 liraya çıkmış. 9 liradan 23 liraya çıkmış. Şimdi de 24 liradan, yani şu hareketi aynısını yaptığını düşünürsek, hatta şöyle 24 de demeyelim, 17'ye kadar düşmüş ya, 16-17'ye kadar. 16'dan işte 46 hareketini yapacak bence. Çok kısa zamanda. Yani şu an zaten bakın grafik haftalık olarak nasıl gidiyor? Yükselmiş, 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 yükselmiş. 4 yükselmiş, 1 düşmüş. 2 yükselmiş, 1 düşmüş. Şimdi bu hafta yükselmiş. Bence önümüzdeki hafta da yükselecek. Bir yeşil mum yapacak bu. Bir aksilik olmazsa, borsa falan bozmazsa. Yani böyle böyle işte belki bir hafta düşecek, 2 hafta yükselecek, 3 hafta yükselecek, bir hafta düşecek. Ama 2-3 ay içerisinde ben işte ne oluyor? Haziran ayı gibi 46 lira bulacağını düşünüyorum. Şimdi bu hissede ekstra durumlar var. Şimdi onlara bakacağız. 46 lira zaten bence cepte var. Yani yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Kimseye al sat tut da demiyorum. Bana göre 46 lirası bu hissenin var. 2-3 ay içerisinde. Bu da %50. Şu anki fiyatına göre %50 kar demek. Şimdi Hemen şöyle, niye bu kanallara ulaşıyorum? Nereden varıyorum bu sonuçlara? Öncelikle şöyle bir başvuru var. Ben bu başvuruyu öncesinde görmemiştim. Şimdi yeni fark ettim. Yani aslında şöyle takasa baktıktan sonra hani bu takas niye bu kadar farklı, işte çok böyle işte biri %90 almış falan, böyle değişik alımlar söz konusuydu. Ondan dolayı şöyle bir tekrar KAP haberlerine baktım ve buna ulaştım. 25 Aralık 2023 tarihli bir aslında KAP haberi bu. Burada da şirket sermayesinin 563 milyondan 500 milyona indirilmesiyle alakalı SPK'ya bir başvuru var. Yani ne zaman başvurmuş? Aralık'ta. Aralık, Ocak, Şubat. Yani Mart, Nisan gibi belki bir sonuç gelecek. Yani SPK diyecek ki tamam indir. Bir de sanki şöyle anladım ben burada. Blok satışlar, yani nitelikli yatırımcılardan blok olarak gelebilecek olası alım talepleriyle satış yapılması. Yani geri mal almış, geri mal toplamış. Yani 95 milyonluk, 100 milyonluk bir mal toplamış. Ve bu alınan lotları satması gerekiyormuş. Sanırım 2000 ne diyor şurada? Bir süresi varmış bunun. Süre 31 Mart 2024 tarihine kadar ek süre tanınmış. Yani geçilmiş aslında. Ek süre tanınmış 31 Mart 2024 tarihine kadar. Ya sermaye azaltılımı olacak, yani ya SPK diyecek ki sermayeni azalt, onay verecek anladığım kadarıyla, ya da onay vermezse 31 Mart 2024'e kadar bu lotları satması gerekiyor. Şimdi bu olumsuz olabilir mi? Olabilir. Ama şöyle bir durum var. Şirket niye elindeki hisseleri ucuza satmak istesin? Yani buradan niye satmak istesin? Çünkü bunun 3-4 yıl sonraki, belki 5 yıl sonraki hedefi daha önce de gösterdim, 192 lira. Niye şu an 30 liradan 5 katı gidebilecek bir hisse niye 30 liradan satmak istesin? Bir anda 192'ye gider mi? Bilemiyorum. Gider mi gitmez mi? Artık o sizin alacağınız risk ve kazancınıza göre değişir. Olursa olur, olmazsa olmayabilir. Hani düşüşlerde minimum gelebileceği %20 kayıp ama kazançta %50 minimum kazanç var. 192'ye giderse zaten o zaman 5 kat 6 katlık bir kazanç var. Hani olur mu olmaz mı? Bunu zaman gösterecek. Şimdi Birincisi bu KAP haberi. Hemen takasa geliyorum. Takasta da şöyle bir şey var. Özellikle son haftanın takası çok ilginç. Burada bir şeyler dönüyor. Haftalığa bakın şöyle. Denizbank 8 milyon 600 bin lot almış. Bunu alma yok burada. Burada bir virman olayı var. Ve şunu da dikkat ettim. Önceki takaslara da baktım. Burada Deniz, A1, Tacirler ve Oyak arasında dönüyor bu iş. Bakın Oyak'tan Deniz'e virman olmuş. Bakın Oyak 7 milyon 560 bin lot satış yapmış gibi gözüküyor. Çok yüksek bir rakam bunlar bakın. 8 milyon 675 bin de Deniz almış gibi duruyor. Bu hisse o kadar işlem yapmıyor ki günlükte. Yani burada bir virman olayı söz konusu. Deniz'de Oyak demek ki biriktirmiş bunu. Deniz'e virmanlamış. Daha önce de bunu yapmışlar. Aylıkta da bakın 11 milyon lot almış gözüküyor. 3 aylıkta 13 milyon. Yani Deniz son 3 ayda 13 milyon lot biriktirmiş. Yani bunu niye yapmış olabilir? Acaba hisseleri çoğunluğunu bakın %29 elinde zaten. Çoğunluğunu elinde tutup eğer SPK'dan onay gelmezse hisseyi acaba yukarılara götürüp yukarılardan mı malı vermeye çalışacaklar? Yani aklıma gelen en temel kanı bu. Ulaştığım en temel sonuç bu. A1 Tacirler ve Oyak arasında lotlar dönüyor dedik. Yani mesela bir A1 bu hafta mesela Cuma günü Tacirler almış. Bakın Deniz mesela satmış gibi gözüküyor. Bazı günlerde işte A1 oluyor. Yani aralarında böyle top çeviriyorlar. Bunların bence hepsi aynı firmanın, yani aynı şeylerin elemanları. Yani küçük yatırımcıya kazandırır mı kazandırmaz mı? Küçük yatırımcı bakmayacak bu hisseye. Yani bakmayacak. Düşerse düşer. Zaten minimum geleceği yeri söyledik. Değişik bir hisse. Çünkü kendi ellerinde böyle oynattıkları bir hisse. O yüzden küçük yatırımcı buraya hiç bakmayacak. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bakın bu yine son videoda 10 Şubat'taki videoda da söylemiştim aslında ben bunu. Öz kaynaklarda bakın 10 milyondan 17 milyona bir çıkış var. Ve aynı zamanda her 9 aylıktan 12 aylık, şimdi 2022'nin 9'u ile 2023'ün 9'u arasında zaten bir artış söz konusu. Bir de 9 aylıktan 12 aylığa geçerken de bir artış oluyor. İşte o zamanki videoda da söyledim. Hani bunlar bir gayrimenkul firması gibi ya, hani otelleri var şu bu. Onlar değerlendiği için bir %50 %60 daha artıyor. Yani mesela 17 milyonsa bu bir de şey demişler KAP haberinde, yine ona da şöyle bakabilirsiniz yine KAP haberlerinden. Orada da mesela Şöyle göstereyim hatta. Bakın şurada şirket demiş ki enflasyon muhasebesi teorik olarak bizim olumlu etkileyecek. Yani bu o zaman bilançoyu çok daha iyi gösterecekleri anlamına mı geliyor? Onu yakın zamanda göreceğiz. Bir 5-10 gün sonra görürüz gibime geliyor. Yani öz kaynaklarda bir sıçrama olacak bence. Bir 30 milyona falan atabilir. O da şu an zaten şirketin piyasa değeri, defter değeri 1. Onu zaten 0.50'ye çekecek. Bu sefer hisseyi daha cazip hale getirecek. Yani bir anda hisseyi 50'lerde 60'larda yani iyi bir bilançoyla bir anda görebiliriz. James destekliyor bakın. Tekrar söylüyorum. James burada destekliyor. Logaritmik grafikten de normal grafikten baktığımızda destekliyor. Kap haberleri, değişik kap haberleri var. Bu da yine işte şirketin böyle kendini övme çabası falan. Bloomberg'e falan çıkmış işte. Onun haricinde SPK'ya başvurusu var. O başvurunun sonucuna göre alacakları hamleler, yapacakları hamleler var. Bu kadar toplanmış hisse var ve aynı zamanda bir yükseliş söz konusu. 46 lira hedef var. Ve uzun vadede de, yani bunu kısa vadede de yapabilir. Tekrar söylüyorum çünkü bu işler belli olmuyor. Hiç belli olmaz. Böyle bir anda olumlu olumlu haberler geliverir. Hiç belli olmaz yani. O yüzden hani kaybedeceğiniz çok bir şey yok. Ama bence kazanabileceğiniz çok şey olabilir burada. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Tekrar vurguluyorum. Bu haftaki videom da bu kadar. Önümüzdeki hafta başka videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.